Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok güzel bir videoyla şey yapacağım. Videonun meselesini söylüyorum. Annem bugün çok kızgın ve balkona çıkıyor. Videonun kelimesi bu. Anladığınız gibi. Şimdi annemi gösterelim. Anne de seni de çekiyoruz telefonda. İnanmıyorsan bak. Babam da burada. Kemal de burada. Kemal Efendi şöyle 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 almaya çalışıyor. Bugün birlik. Anne, bugün çok mu kızgınsın?
Yok.
Ama hep bağırıyorsun, çağırıyorsun. Videoyu böyle söyledik. Neyse. Babam da şunu izliyor bu arada.
Çocuk video çekiyor, bir kafanı kaldırıp da bakmıyorum. İki sefer yani.
Dur.
Tamam kızım, yeter.
Ece, saçın başın dağınık, böyle mi video çekiyorsun?
Bir şey olmaz.